Büyük yapacağız. Hadi bakalım Ayhan abi görelim. Ayhan abi hadi. Hadi abi utanmıyor.
Adam bile kaçırdı be.
Müjdat.
Çekiyorum, devam et.
Oo sen bizi kameraya çekiyorsun. Müjdat'a gelsin tek şarkıda. İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız. Sen benimle, ben seninle bu hayatı yaşamalıyız. Severek birbirimizi hayatta hep gülmeliyiz. Yola çıkmış arıyorum kaybettiğim aşkımı. Yola çıkmış arıyorum kaybettiğim aşkımı. Ne olur bana ümit verme, seveceksen başkasını. Ne olur bana ümit verme, seveceksen başkasını. İkimiz bir fidanın güler açan dalıyız. İkimiz bir fidanın güler açan dalıyız. Sen benimle, ben seninle olan Müjdat bu. Severek birbirimizi hayatta hep gülmeliyiz. Gel bakalım gel.
Gel gel gel.
Hocam vallahi gelmeyeceğim. Yemin ediyorum gelmeyeceğim. Oğlum bütün
Sana ne anlatacağım?
Aha, gir hocam.
Koş tarih.
Arkadaşlar hepinize teşekkür ederim.